Haydi bismillah diyelim, yürüyelim. Şimdi insan zayıf olduğu zaman yani nefsi güçlü oluyor. Zayıflık burada imani, zayıflık burada cehaletten kaynaklı. Yani zayıf demek böyle şey değil, ne derler? Yemekten, açlıktan değil. Bu zayıflıklar hakikati oluyor insanın. Yani peki ne oluyor peki? Nefsi güçleniyor. Şimdi zayıf düştüğü yer itikadı, imani bilgiler, sanlar, zanmalar. Bunlar işte insanı zayıf düşürürken bir yandan da ne yapıyor biliyor musunuz? Nefsi büyütüyor, nefsi güçlendiriyor. Yani öyle zayıf olup da geçip de öyle düşünmeyin. Öyle düşünürseniz kaybedersiniz. Hakikat budur. İnsan bir yandan zayıf düştüğü zaman ne oluyor? Zayıf olunca unutmayın bunu. Nefsiniz güçleniyor. O zaman ne oluyor peki nefs güçleniyor? İşte insanın içinde bazen şüpheler, acabalar, bilmem neler kaynıyor. Bunlar öyle bir oluyor ki insan tabi bunları uyanamaz. Uyanmaya başlayanlar uyanır ve uyanmaya başlayıp da tezkiye olanlar bilir. Şimdi bunu dinleyince zannetmeyin tamam. Meseleyi insan kendi nefsine bunları öyle kabul edecek. Yani kendi kusurunu olarak görmek zorunda. Biz de öyle görüyoruz. Anladın mı? Bunları yani ulaştık, bize geliyor diye tamam o zaman süper, öyle bir dünya yok. İşte bir insan bir yola geldi. Hele hele hidayetli bir insan. Bakın hidayetli bir insan. İşte delalet kapısına doğru giderse maalesef insan ne şeyhine yaklaşıyor, soruyor. Daha kafadan bunları anlatıyoruz. Yani bir insanın hidayetten sonraki ilk zamanları. O zaman insan ne yapıyor? Ne gidiyor soruyor. Ne alimlere soruyor. Alime de bulsa ne soruyor? Namazı ne bozar diye soruyor. Kitapta da biliyor, okuyor aslında da. Halbuki itikadi sorular çok ağır. Çünkü insanın içinde neden niçinler başlıyor. Yani hidayet gelen bir insanın içi var. Allah hidayeti verdiği zaman ne yapardı? Bedene namaz kıl emrini verir. Bedene. Kişiye zaten onu idrak edip de kılacağı olmayacak. Çünkü niye? Kişi zaten Müslüman olduğunu söyleyip yaşıyor. İbadet taati yoktu ki. İşte beden yapıyor bunu ama kişi bunları bilmediği zaman neden niçinleri ona kim söylüyor? Ona nefsi, ona şeytan nasihat ediyor. İşte o zaman ne oluyor? İnsan zayıflıyor. Hangi yönden? Hidayetini zayıflatıyor. Peki ne oluyor? Öyle kalıyor mu? Yok. Nefsi güçleniyor. Şeytandan daha çok bilgi alıyor. İşte bu sefer de sanan olduğu, sanan kalıyor ya, sanan olunca da çözümlemelere başlıyor. O zaman ne oluyor? Ne şeyh lazım adama, yani şeyh var, var ama.
Varlıktan şey yok. Yani yakınenliği yok. Şeyh doktoru değil, şeyh öğretmeni değil. Şeyh var. Var mı? Var. Bu böyledir zaten. Ne oldu şimdi? Hem zayıflıyor ne yönden? İtikadi yönden. Ne yapıyor? Allah'ın verdiği hidayeti yavaş yavaş uzaklaşıyor. Nefse ne yapıyor tam zıttı? Güçleniyor. Öyle bir şeydir ki insan işte esfelin kapısı var. Delalet kapısında esfelin kapısı var. Kapılar var yani. Esfelin kapısından insan böyle geçiyor. Zamanla ne yapıyor? Delaletini sata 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 ne alimlerle irtibatlı. Çevresinde alim var. Adam sofi. Molla var piyasada. Mürşit de belli. Ama şey yok. Muhabbetleri yok. Yakınlığı yok. Konuşması yok. Yani din öğrenmiyor ki. Durumunu öğrenmiyor ki. İşte ne oluyor bu sefer? Nefise güçlendi mi? Nefis her şeye başlıyor hükmetmeye. Her şeye ama. Ne görse, ne işitse, ne dersem o diyor. Akıl da irade de hidayetten çıktığı için yardımdan çıkıyor, yardımdan çıkıyor. Ne oluyor işte? Maskaralaşmaya başlıyor. Allah muhafaza etsin. Bu nasihatler yeni Sofya çok güzel ilaçtır. Eski Sofi uyanırsa, aklını tekrar hidayete çevirirse, hidayeti anlayabilirse, düştüğü o düşkünlükten akılla iradesini İslam'a uydurup da çıkartırsa ona da sebep vesiledir. Böyledir. Çünkü neden? Yıllarca delalet yolunda gitmişsin, nefsini dinlemişsin, nefsini dinlemişsin. Sen hayıra gitmemişsin ki, hayırsızlığa gitmişsin. Çünkü niye bak anlatılıyor. Ne, neden, nasıl, niçin? İşte buyur. Sebepleri bize Allah Celle Celaluhu öğretiyor. Şimdi bu sebepler doğrultusunda dikkat etmezsek, uymazsak gene nefsi besleyeceğiz. Çünkü niye? Akıl ve irade kimin elinde? Nefsin ya. Nefsin ne olmuş? Delaletin yoluna girmiş, bir de ne demiş? Yıllarca delalette gidiyor ya da takılmış bir sofi için de geçerli bu. Yıllardır aynı kafa yaşıyor. He, hakikat içinde ne yaşıyor peki? Kabul yok. Kabul yok. İşte içinde de vesveseler olduğu zaman acabalar ucabalar bu hakikati söyleyene de vesvese yapıyor. Hakikatleri yapamaz. Ama hakikatleri söyleyene vesvese yaparak hakikatleri alıyor. Kendi zihniyle yorumluyor. Ne oluyor peki böyle? Esir kalmaya devam ediyor. Bataklıktan çıkmamaya devam ediyor. Allah hayrı da belli etmiş, şerri de belli etmiş. Allah iradeyi de göstermiş, külli iradeyi de öğretiyor.
Ama belli olmaz.
Bitti gitti.
Sanmaya devam edersek sanar gideriz. Ama şu çukurdan çıkmadıkça bilgi bizi maalesef nefsimizi şişirir. Bilgi nefsimizi şişirir. Başka da hiçbir işe yaramaz. Bilgi ancak istikamet ehlinde, hidayetiyle birlikte gidenlere fayda verir. Rehberdir, aracıdır. Mürşide de bilgi bağlar, Allah'a da bilgi bağlar. Mürşidden de uzaklaştıran bozuk bilgidir. Allah'tan da kulu uzaklaştıran bozuk inanış, bozuk bilgidir. Yani ilim çok önemlidir. Akıl yerinde çok önemlidir. Akıl ilme uymadıkça uyduğunu sanar, sanan insan kalırsa yine olmuyor. Yani sanmayacaksın. Sanmayacaksın. Nasihatı devamlı alacaksın, uygulayacaksın. Uygulamadıktan sonra da nasihat neymiş? Esveli misin, emmare misin? Oradan çıkmadıkça senin kardeşim bu nasihatler inanın nefsinizi besliyor. Başka hiçbir alternatif yok, nefsinizi besliyor. Ama bazılarınıza denmiştir levvameye döner. Onlar o anda bireysel geldikleri zaman aldıkları bireysel cevap anında o da. Şimdi adam diyelim ki geliyor, o soru soruyor, harbiden levvameye dönebiliyor. Allah döndürüyor. Anlık ama anlık. O başka. Bunlar da bu sefer ne yapıyor? Böyle uzaktan ders alır gibi. Böyle şeyleri de dinlediği zaman büyük ihtimal gene nefsi onları kandırıyor. Anlık dönen oldukları için zannediyorlar ki şu anda ben alıyorum, anlıyorum diye düşünüyorlar. Onlar da burada büyük hata yapıyor. O yüzden insanın kendi gelmesi, kendisini bulması şarttır. Öyle öteki türlü hazır yemek gibi olur. O olmuyor. O nefsi besliyor. Allah için biz anlatalım. Allah'ın takdirini seyrederiz zaten inşallah.